Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız King. Tam bir aydır video atmıyordum. Yeniden geri döndüm. Ee, yeni videolarla, yeni Minecraft'larla ve yeni halimle ve yeni Salih'le. Artık kendimizi salmıştık birazcık.
İkimiz de saldık.
Arkadaşlar o da bas. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dediğim gibi. Artık ben sazda da kendimi bayağı dayadım arkadaşlar. Salih de bisikletlere bayağı dayandı. Artık mahallelerdeyiz. Onu da söyleyelim.
Kapıyı kapatsana.
Tamam kanka. Bayağıdır gelmiyordum ya. Özledim sizi.
Ben bir aydan fazla oldu. Ben kaç senedir YouTube'u saldım.
Aynı. Ben kendimi saza adadım birazcık. Mahalle.
YouTube daha eğlenceli.
Mahalleye adadım. Allah sazın teli koptu ya. Gözüme giriyordu az kalsın. Ağzımda sakız var. Şap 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 çıkarayım ya. <laughs> Beklemeyin bir koyayım geleyim. Çok durdurduk ama olsun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yer.
Arkadaşlar benim en son kaç gün saz, saz kal e, yani sazdan ayrı kaldım biliyor musunuz? Birisi üç gün, birisi bir gün. Kalamıyorum ben ayrı. Toplam dört gün. Ne yani Neşet Ertaş bile beş on. Babam bile yani on beş yıllık sazdan <laughs> ayrı kaldı. Ben bir üç gün, bir gün dayanamıyorum. Saz elime almazsam. Hatta anneme yalvarıyorum, anne lütfen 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 diye. Saz satılıktaydı diyelim. Satıyorduk da vazgeçtik. Bir ara.
Bunlar çoğaldı iyice.
Allah.
Ya yani sen yumurta atıyoruz yani.
Hadi madene.
Benim kedi aç ya.
Atma.
Gel la sana demir kılıç vereyim.
Bana mı?
Yok ebeme.
Tamam ben.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz böyle esprici olduk. Biraz sesimiz de değişmiş olabilir.
Ergenliğe giriyoruz.
Yani benim sesim biraz değişmiş belki ya. Kalınlaşmış mı? Allah ben türkü söyleye söyleye bağıra bağıra. Var ya arkadaşlar evde türkü söylüyorum.
Gel gel. Ben acıktım.
Ta annem balkonda, ben salondayım. Bizim balkonla salonla baya bir ara var. Bana senin kedi kaçmış.
Ne?
Ara var. Senin kedi kaçmış. Ara var baya bir. Annem ta balkondan benim sesimi duymuş. Camlar kapalı. Ta benim sesimi duymuş. Kapısı bile kapalı. Sanki yanındaymışım gibi.
Benim ses biraz kalınlaştı, o yüzden biraz hafifleşiyor türkü söylerken.
Bu arada arkadaşlar sunucuya siz de gelebiliyorsunuz, haberiniz olsun.
Aynen.
En son sürüm finali yüklerseniz
Ama bir şey atmaları lazım.
o çok kolay. Yeter ki yükleyin, bir de Microsoft'a bağlayın.
Kanka sen neredesin ya?
Arkandayım.
Arkamda mısın?
Ben yemek arıyorum.
Hani? Kanka senin gidi kaçtıydı ha.
Ama
Zaten bir şey de yaptı. Yok saldırmıyor, etmiyor. Oturuyor anca. Biz biz çalışıyoruz.
yok lan. Tilki görünce tilkiyle kapışıyorlar.
Ama ölür ki.
Tamam.
Tilki yani koskocaman.
Şakala. Saldırmayınca para para. Neyse gel.
Ağaçların üstünden gidiyordum arkadaşlar. Kanka bende set de yok.
Oğlum zaten madene gitmiyoruz ki, yemek arıyoruz.
Ha. Tamam ben o zaman kılıcımı alayım. Vallahi arkadaşlar bu yeni sürüm bana biraz zor geldi.
Oğlum.
Ben hep eski sürümlerde olduğum için alışamadım buna tam.
Ha biz enayi miyiz? Gel yukarıda balık tutmak varken.
Doğru lan. Biz oraya bir tane küçük göl demeyelim de. Dere.
Dere, dere bile değil.
<laughs> Dere de değil. Irmak bile değil lan.
Şiş.
Havuz. Küçük havuz.
He havuz, aynen havuz.
Şişme havuz gibi.
He aynen.
Aynen ha.
He.
Lan çıkamıyorum ki. Alışamadım ben buna.
Oğlum ben uyuyacağım. La kedi bak gene çıkma. Ha kedi kafası gözüküyor.
Seninki de birazcık keriz.
<laughs> Oğlum no. Çok akıllı, yatağa çıktı hemen. Aferin lan.
Sen çıkartmışsındır.
Yemin ederim kendi çıktı. Neyse.
Ben kayboldum dermişim. Direkt ev önümde arkadaşlar. Ben gerçekten bununla bu sürüme <laughs> inan şey neydi lan? Alışamadım. İçeride de uşağım ne yapıyorsun diye sesler <laughs> geliyor. Biz Kırıkkale'liyiz ama.
Karadenizlileri de severiz. Oğlum
Kırıkkale'den keskin. Ne, ne yapıyorsun lan? Kanka bu yukarıda bir şey gördü senin kedi.
ne yapıyorsun?
Bir şeye bakıyor. Sana bakıyor.
Ha hadi gel yat ya, ben uykum geldi.
Salih seksen bir yatakta uyuyor ve kapıya baskın yapıyorlar.
Ömür'ün işi kes.
<laughs> Ömür.
Kapıyı açtığımız anda. Lan.
Bu bence Sıraç.
Yo yo Ömür. Kapıyı kırabilir bu sıra.
Arkadaşlar Sıraç biraz azarladık. Aslında çok bir şey yapmadık. La oyun oynuyoruz dedik. Biz böyle la olduk.
Ha artık karpuz ekmenin zamanı geldi.
Nereye gideceğiz? Tarla mı var?
Tarla yok mu kanka?
Ana <laughs> kafa gitti bak benim. Arkadaşlar.
Senin olta nerede?
Madende en son Creeper arkama geldi de çat.
Senin kafanı hatırlıyorum da aklıma geldiği için sana bir söylesim geldi.
Hatırlamıyor musun lan? Ne?
Gel sana olta yap.
Nerede?
Gene de ne varsa bende var lan. Canın isteyince olur.
Var ya arkadaşlar. Salih böyle bir kendi yaptı. Salih aşağıya doğru, aşağı köye doğru bir inek mi? Köyü de gösterelim arkadaşlarımıza. Belki eski mod oynayanlar vardır.
Evet.
Onlara bir gösterelim.
Gidelim bir göstererek. Bizim şeyin evi de orada.
Böyle baskın yapılmış arkadaşlar.
Hı.
Her yer yıkık dökük.
Ha gitmeden önce ben bir balık tutacağım. Çünkü çok açım, hiçbir yere koşamıyorum.
Tamam kanka. İki tane bir bir on tane <laughs> değil de bir beş dört tane tut da.
Kapıyı kapat gel.
Bir tanesi.
Ha sen de yardım et.
Do ama benim oltam yok.
Benim yaptım diyorum ya.
Nerede?
Yanımda yanımda.
Tamam ver.
Gel dur bir balık tutayım. Oltaya.
Arkadaşlar size Orhan Üstündağ da çok güzel çalıyor. Ben onu dinliyorum arada. O da bayağı iyi çalıyor ya. Orhan Üstündağ. Belki biliyor.
Ortanın üstünde üstlerde dağısı mı var?
Orhan Üstündağ. Arkadaşlar ben onun videolarını izliyorum arada. Gerçekten çok beğeniyorum çalışanı.
Al ya ben balık tutamıyorum.
Hatta Neşet Ertaş'la bir hikayesi de varmış. Ver. Hatta Neşet Ertaş ona sazını bile vermiş arkadaşlar. Niye gülüyorsun la? Ha. Kanka altı olmuş, yavaştan aşağı gideriz.
Nasıl alt olur?
Ya oyunda dakika olarak.
Ha.
Dakika demeyi unutmuşum.
Anladım.
Arkadaşlar bu saz sesi. Sesini de alayım sazımızın.
Yanlışlıkla kendinden telif yiyen Yağız'ın elle.
Niye lan?
Yok yok şaka.
Yeniyor mu?
Şaka lan.
Ama bak korktum. Hatta bu şu telleri dokundum. Onların telif yemiyordur.
Oğlum şaka yapma.
Küfür yemedik, küfür etmedik yani.
Ya ben gidiyorum ya, balık filan tutamadım. Ben tavuk keseceğim.
Tamam. Sonra da şu köye gidelim de arkadaşlara gösterelim.
Zaten bunlar çok yumurtluyor. Taramalı tüfek.
Eski modlular. Ee, size göstereceğiz birazdan eski mod oynayanlar. Ben de eski modu çok oynadım. Hatta bayağı oynadım ben.
Hatta önceki videolarımızın hepsi eski.
Aynen. Hatta eskide bir tane ağaç ev yapmışım. Belki onu tanıtırım benim kendi telefonumda. Eski yeni, eski yeni arkadaşlar. Artık videolar seri olarak gelecek ve bütün babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Neşet Ertaş'ın Babalar Günü'nü kutluyorum. Rüştü Ustamızın. Orhan Üstündağ'ın da ee, aynen tüm babaların ve Orhan Üstündağ'ın, Neşet Ertaş'ın Babalar Günü'nü kutluyorum.
Tüm babaların değil.
Herkesin Babalar Günü kutlu olsun şimdiden. Ve yaz tatillerinize güzel olsun.
Yedi.
Arkadaşlar ne aldınız? Takdir mi? Teşekkür mü? Onur mu?
Yoksa benim gibi baş.
<laughs> Ben onur değil de ben takdir aldım arkadaşlar.
Onur çok zor.
Onur şeyde var galiba ortaokulda. Hiç bizde yok o.
Yok. Yani şey üç kere takdir hiç almadım.
Senin evde, sizin evde var bir tane takdir yukarıda. O abinin mi?
Abim. <laughs>
Ama biraz eski. Hatta bayağı eski.
Tamam tabi.
Artık ray yapmanın vakti de yaklaşıyor.
Aynen kanka sekiz dakika. Ben bir köyü gösterip geleyim mi la?
Tek gitme oğlum. Senin orada şeylerinden kan alacak.
Tamam hadi gidelim o zaman hızlıca.
Ya bekle, ray yapacağım ya.
Tamam o zaman ben videoyu durdurayım arkadaşlar.
Dur dur, dur aynen.
Arkadaşlar burası işte böyle yıkılmış, dökülmüş. Şöyle bir geçelim. Bakın burada şöyle kardan evler var. Görüyorsunuz içlerinde doluydu ya, biz dızladık. <laughs> Bakın burada yıkık dökük evler var. Kanka bir şey diyeceğim, videoyu durduracağım. Arkadaşlar bakın bu ev yıkık dökük. <clears throat> Sonra burada da bir ev var. Buna ne olmuş ya kanka?
Bakayım.
Bak sanki üstüne bomba düşmüş bunun. Biraz değişik olmuş.
İçine bakacağım.
Bu ev kimin ki? Hı, değişik. Ha bu normal. Ha bunun üstüne şey kar canavarları saldırıyor kanka.
Girme girme boş.
Yok zaten girmeyeceğim. Ben onun için gördüm. Onun içine ne olmuş biliyor musun?
Ha!
Kar saldırısı olmuş.
Aha! Ha! Acil balık tut.
Niye?
Sana kedi buldum.
Tam bekle be. Benim yanımda var ki.
Gel.
Ama bir saniye. Nerede?
Hı.
Salih bir götürsün arkadaşlar. Salih emanet.
Telefon kapanmaz.
Ya düzgün ye. Neyse burada.
Mısır komasına girdiniz ya.
Vay benim telefon kapanmazsın da.
Geçmiş olsun, hepimiz kaldık burada.
Fazla kılıç var.
Sen balığı bana... Ha öyle olmuyor.
O senin olur o zaman.
Hı. Ben bloğu kıracağım, sen kediyi takip edeceksin, ben ip çalıp geleceğim.
Nasıl? Ama video bunun devamını atalım mı kanka?
Olur, durdur videoyu.
Arkadaşlar biz diğerini atıp geliyoruz hemen.